Selamlar sevgili Shiftdelete nokta net izleyenleri, ben Mustafa. Biliyorsunuz ki akıllı telefon fiyatları her geçen gün artıyor. Bu artışla birlikte biz de artık uygun fiyatlı ve yüksek performanslı cihazlar arıyoruz. Bugün de L G'nin iki bin yirmi yılının Şubat ayında tanıttığı L G K altmış bir modelini kutusundan çıkaracağız. Detaylarına bakacağız ve inceleyeceğiz. K altmış biri ben hızlı bir şekilde kutusundan çıkartmak istiyorum. Kutunun hemen altında bizleri karşılayan neler var? Bunlara bakalım istiyorum. Bir tane kılıf çıkıyor. Ekran değişimi garantisi cihazla birlikte hediye ediliyor. Ben yine de ekran detaylarından bahsetmek istiyorum. L G K altmış bir bizlere altı nokta beş inç Full H D Plus çözünürlükte Full Vision bir ekran ile karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte ekran üzerinde on altı megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunuyor. Arka tarafta ise dörtlü kamera kurulumu ve L E D flash bulunuyor. Bu dörtlü kamera kurulumunun detaylarına bakacak olursak dörtlü kamera kurulumu tarafında ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde, ikinci kameramız sekiz megapiksel ultra geniş açı sensörü, üçüncü kameramız iki megapiksel makro kamera, dördüncü kameramız ise beş megapiksel derinlik algılama sensörü diyebiliriz. Bu derinlik algılama sensörüyle de birlikte rahatlıkla bokeh efektli fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Hem ön tarafta hem de arka tarafta portre modunda fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunları belirtmek gerekiyor. Şimdi donanım tarafında iki nokta üç gigahertz saat hızına kadar çıkabilen sekiz çekirdekli bir işlemci bizleri karşılıyor. Cihaz MediaTek'in Helio P otuz beş işlemcisinden güç alıyor diyebiliriz. Ayrıca dört gigabayt RAM ile birlikte de bizlere sunuluyor.
Ayrıca şunu da belirtmek gerekirse Türkiye'de sadece yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyon satışta ve bu versiyona da cihaz operatör mağazalarından ulaşabilirsiniz.
Ben bu cihazın incelemesini, kutu açışını bitirdikten sonra farklı fotoğraflar çekeceğim ve kurgu tarafındaki arkadaşlarımız da sizlerle o fotoğrafları paylaşıyor olacak. Daha sonra cihazın incelemesini yapmamızı isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlardaki düşüncelerinize göre de detaylı bir şekilde zaten sizlerle cihazı inceliyor olur.